Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün sizlerle birlikte League of Legends oynuyoruz. Yanımda Yusuf ve Murat var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Elhamdülillah.
İyi, güzel, ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar hemen karakteri banlayayım öncelikle. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu bölümde size Mordekaiser nasıl oynanır ve işte kombolarını öğreteceğim. Evet arkadaşlar, Master iyi bence.
Ne alayım?
İyi mi? Bir dakika. Yusuf?
İyi.
Bence Volibear.
Öyle bir de güzel olur.
Ayı olayı.
İyi, güzel. Ben Mordekaiser main'im. Bu kadar. <laughs>
Ben de yeni main yaptım. Cassiopeia.
Ya Yusuf yapma.
Evet.
Bence de yılan karıyı oynama.
<laughs> Vayne al. Ha Yasuo.
Aa, Yasuo alacaktım. Yasuo'mu çaldılar. Yapacak bir şey yok artık. Ne alacağım? Şaka yaptım.
Akali mi?
İleriye tabii. İleriyeyi bırakmış Yusuf. Ben ileriye oynuyor Allah'ım ya.
Aga ileri oynamıyorum artık.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkacağım itemler. Doran'ı, kalkanı ve bir tane pot alıp lane'imize gideceğiz. Beyler bir selam verin bakayım kameraya.
Selam gınık.
Selam aleyküm.
Evet arkadaşlar, minyonlarımız geldi. İlk hasarımızı da yemiş olduk, güzel. Şöyle hemen Q'muzu açıyoruz. Şöyle bir tane dürttük. Minyonları kaçırmamaya dikkat edin. Biliyorsunuz zaten buraları. Şöyle arada dürtmeye çalışın.
Ayı güzel çar.
Şu minyonları alalım hemen. Kaçırmadan.
Yasuo'yu ben alacaktım arkadaşlar. Çaldılar Yasuo'yu.
Evet, Yusuf main'i Yasuo.
Evet, bana şu an sövüyorsunuz. Niye Yasuo oynuyorsun lan?
Yasuo is God.
Şimdi bu arkadaşlar, bunun basit bir kombosu var. EQ yapıyorsunuz. Bir düz vuruş atıyorsunuz. Pasifimiz devreye giriyor. Bir deneyeceğim şimdi combo. Hadi şöyle kalalım.
Ben de bir bota gitmeye deneyeceğim.
Evet, güzel güzel denedim. Olur arada böyle arkadaşlar, sorun etmeyin. Tam karşınızda Poppy varsa biliyorsunuz pasifi bir tane kalkan gibi bir şey atıyor 10 saniyede. O kalkanı yememeye çalışın. O kalkanı aldığında da hop şöyle bir tane vurayım.
Yusuf'a gidiyor ya.
Bana gelme, bana gelme. Gerek yok.
Bir şey olmaz.
Gelme. Gerek yok.
E atıp çıkacağım.
Eyvallah kanka, çok işe yaradı. XP çaldım.
XP çalamadım. Çalmak istedim.
Şu an bir takasa girdim arkadaşlar ama çok bir işe yaramadı çünkü kalkanı vardı. Yani eşit gibi. Tamam, sorun yok. Bir tane potumuzu kullanalım. Bakın. Mordekaiser'ın W'su. Bir dakika, şu kaçırdım. W'su şu altta mana yerinizde dolan şey. O ne kadar doldukça o kadar çok kalkan veriyor. Tekrar basarsanız can veriyor kalkanın bir kadar, ne kadarı bilmiyorum.
Ya Arap gitsene. XP çalmak için geliyor ya sırf.
Bak çalamamış. Bak bak. Çalamamış.
Şöyle bir dürtelim. Çok güzel dürttük. Hop şöyle. Adama minyon kaybettiriyorum şu an. Güzel. Şöyle bir tane de vuruş. Gayet güzel. Bunun jungle'ı. Buraya totem atmayı unutmayın. Jungle'ları gelebilir çünkü. Yusuf tokatlıyor. Helal Yusuf. Şöyle bir takasa girebiliriz. Büyük ihtimalle sıçrasını alırız şimdi. Helal.
Bye bye.
Okey, sorun yok arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın bu şekilde.
Evelyn burada.
Bir ölüyormuş gibi olduk ama W'nuzu dikkatli kullanmaya çalışın.
Evelyn burada orada.
Tamam, Evelyn burada. Kaçtım ben. Sıçram var olmazsa kaçarım.
Ona geleyim ben.
Aslında yok yok, çık çık.
Alırsın. Yok yok.
Çık Murat.
Ben bir ayıyım.
Aman diyeyim.
Devam et. Etme. Etme. Etme.
Etme etme, çık. Poppy de geldi.
Onu tek yakalasan yok edersin. Ben etme, Yasuo geliyor.
Ben bir ayıyım.
Yasuo geliyor. Yasuo, Yasuo, Yasuo.
Bakın Poppy şu anda farm kaybediyor.
Peki.
Çok güzel, çok güzel farm kaybettiriyoruz. Şimdi bakın. Burada önerilenlerden çıkabilirsiniz.
Murat gelme.
Ben genellikle Hextech Roket kemer çıkıyorum. Füze kemer oldu pardon. Ama yeni itemlerden de işte bunu deneyelim bu sefer. Gerçi denedim ama Poppy'ye karşı bunu öneriyormuş mesela. Bunu alabilirsiniz. Bir tane potumuzu alıp hemen. Işınlarına gerek ne kadar var bilmiyorum ama ben gerek almamak için atacağım. Hemen şöyle bir dürttüğümüzü yapalım. Evet, gayet güzel. Buradaki totemimiz kırılmış. Hemen gidip tazeleyelim onu. Kontrol totemiyle. Gayet güzel. Bakın 6 seviye olduk. Hemen bir... Tamam, gayet güzel. İlk kombomuzu yaptık. Şimdi arkadaşlar ultiniz açıldığındaki kombonuzu söylüyorum size. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Eğer adam açılmışsa ulti alıp EQ düz vuruş yaparak pasifinizi devreye sokabilirsiniz. Biliyorsunuz ki
Mordekaiser'ın pek kombosu yok ama ulti al vur.
ya EQ
Bir o
ulti aldı mı vuruyor bayağı. Ultideyken hasarınız artıyor.
ulti al.
Şöyle bir hemen. Güzel.
Mesela Poppy'ye karşı oynuyorsanız kalkanı ezebiliyorsunuz onun. Pasif kalkanı. Pasif kalkanı. No problem. Şöyle bir tane vuralım. Pasifini çok güzel kullandı burada. Bir hasarımız olmadı. Jungle'ları görünmüyor. O yüzden çok açılmamaya çalışın arkadaşlar. Görünmüyorken.
Jungle'ları gözükmez, dikkat edin. Çünkü görünmez oluyor.
Oha. <laughs>
<laughs> Gel.
Değil mi?
Evet.
Var.
Var mı?
Bakın böyle birazcık baitledim. Birazcık hasar yiyorum. Bunlar hep taktik arkadaşlar. Bunları yapın. Tamam, minyonları açalım birazcık. Hemen bakın. Şimdi EQ yaptım. Ulti aldım. Kule altına kaçacak. Ha, güzel, ultisini çok boş kullandı. Ve böyle kule altına yakın kesemedik ama flash aldık. Güzel, iyi iyi. Güzel denedik. Ben de flash atardım da ölme riskim vardı, o yüzden atmadım. Yusuf bakalım nasıl. Yusuf adamı kule altına iteklemiş, güzel.
Çok safe oynuyor.
Bu da öyle.
Yusuf öleceğin.
Aa. Ulti basacaktım.
Ben ona bir şeyler yapmaya deneyebilirim.
Basamadım.
Yusuf'a anında nazar değdirdim ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bu kadar hızlı.
Flash'ı ver, gitme gitme. Evelynn'a çekiyor. Evelynn'a çekiyor.
Ultim var.
Dikkat aman diyeyim. Base atabilirsiniz. Ben bu itemi bitirmek için bekliyorum.
Murat abi kule altı yaparsınız. Kule altı yaparsınız.
Şimdi hemen bir takas deniyoruz. W'nuzu güzel atın. Şu an bakın birazcık bait diyeceğim. Korkmuş gibi yapacağım.
2 saniye stun yedim.
Büyülerim döndüğünde, spellerim döndüğünde dalma şansım var ama ben riske atmayıp base atacağım ya. Bir kaç altın lazım? 300 daha.
Bu adam çok korkak ya.
Tamam, no problem.
Sadece jungle'ı bekliyor.
Tamam, sorun yok arkadaşlar. Hiç sorun yok.
Adam minyona Q atmaya korkuyor. Baksana. Tipe bak ya.
Sakin Yusuf. Base atalım artık, daha zorlamayalım. Keşke biraz daha bekleseydik. Işınlanım dönüyormuş, onu fark etmedim.
Beni campliyor Evelynn'da. Murat abi adam oralarda bu arada, dikkat et.
Ejder alalım istiyorsan.
Evet, hemen hızlıca lane'imize döndük arkadaşlar.
Bay bay.
Çok iyi.
Helal Yusuf.
İntikam böyle bir şey işte.
<laughs>
Ya Kale diyor bunu, ben demiyorum. Murat abi.
Hı hı.
Ejder.
Alalım.
Beyler sorun olursa ışından atabilirim.
Totemli ama.
Gir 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 gir. Gir gir.
Totemli ama. Arkaya bir totem atsana.
Tamam. Çek biraz. Çek buraya. Çek buraya. Gel gel gel. Tam 4 kişiyiz ya ama. Herhalde.
Tamam, alamete de totem koydum.
Dur.
Bakın arkadaşlar, Lulu'ya birazcık
Eşit.
Az daha gidiyordu.
farm farkı attım. Adamı kule altına hapsettim.
Nice. Benim Yasuo yok.
Morde sana gelebilir bak.
Kim, Yasuo mu?
Hı hı.
Keser aslında yine.
Gelsin keserim ben. Bu Lulu diyorum. Poppy baitliyor büyük ihtimalle.
Ultim var mı? Ha, ultim varmış. Tamam, kesemem. Bir ultisini aldık. Zorlarız aslında.
Hadi Yasuo.
Bakın adamı güzelce dürttük. Lane'i donduruyoruz şimdi bu sırada. Şöyle güzelce dürttük arkadaşlar. Alamete giriyor musun? Geliyorum sana. Gerçi sen kesersin ama. Tamam, baitliyorum şu an Poppy'yi.
Yasuo geliyor. Yasuo geliyor. Yasuo'ya dön. Dön Yasuo'ya. Gel gel gel.
Çok hızlı.
Devam et, devam et, devam et.
Ben kapatırım buradan oraya bana kaçarsa.
Devam et. Devam et. Giray koş şuradan. Koş koş koş.
Hoppa.
Öyle.
Tamam, o sende ya.
Gel gel, Poppy gelecek, gel.
Keserim de kaçacak. Okey. Devam.
Ultisini nasıl bozdun gördün
Güzel.
Tamam, bu bende, bu bende, bu bende.
mü?
Ne oluyor?
Oo.
Oho, daha ne basacak bu adam?
Devam et, devam et.
Beyler aman diyeyim. Murat ölecek.
Bende. Murat abi.
Güzel.
Neyse, bir şey olmaz ya.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Güzel.
Alamet alalım istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, ilk itemimizi bitirdik gördünüz. Tam alamete geleceğim. Işından atarım hatta. Şimdi ikinci item olarak.
Bu Vadi Aran yeni item.
Aha. Aynen, Vadi Yaran'ın yeni item.
Vadi Aran yeni item değil mi?
Şimdi bu iki itemle beni çıkabilirsiniz. Bunu öneriyor ama ben bunu çok çok kullanmayı sevmiyorum. Ya siz tabii sizin oynayışınıza bağlı. Ben uğursuz koruma alacağım.
Hoş geldin.
Şöyle bir tane kontrol totemi.
Tamam ben de sal. Nice.
Beyler size geliyorum. Ne kadar gerek vardı tartıştılar ama.
Oha! Bir şey diyeceğim. Niye hepsi bana dalıyor?
Tamam, birazcık tankladım. Hop.
Kanka çıkın çıkın.
Çık çık çık.
Ulti atacak. Hayır. Tamam Giray öldü.
Ah be, ultimi alamadan.
Biraz şey oldu.
Neyse. Sorun yok. Aa, ben gelmiş miyim?
Alın alın. Çek çek buraya kanka, çek buraya. Ya kanka yapma be.
Buna intikamımı alacağım ben.
Kötü ulti attım arkadaşlar.
Oğlum onu çaldırtmazdın ya.
Ben bu arada beyler Yasuo.
Şu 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 şu.
Ben saçma öldüm ya.
Arkada arkada bana yardım edin.
Helal helal helal.
Bu ejderin intikamını aldık.
Gayet güzel, gayet güzel.
Güzel.
3'te 3. ADC'miz 3'te 3 attı.
Kanka o bizim olacak.
Evet. Yeniden canlandım. Şimdi hemen bize gidelim.
Bence bu cana biz şey atmayalım.
Aç aç aç.
Aç
Atma aynen dur.
Bunu atmayalım.
anca anca yeter.
Bunu alırız.
Aç sen.
Bunu alırız.
Aç.
Bunu alırız.
Aç aç aç.
Aç aç. Yıktık zaten, zaman kaybolmasın. Hop güzel.
Bir tane vurması gerek en azından.
İki tane vurur ya.
Bu kuleyi açabileceğimizi pek düşünmüyorum.
Temizleyin abi. Bence açarız.
Aynen bu tamam, çık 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 çık. Vursun çıksın.
Açarız.
Açamayız kanka, tutacak. Murat abi ne yap?
Açarız açarız. Açarız. Lan ben bir dakika, bana kule vuruyor şu an.
Daha yeni mi fark ettin?
Aa, ben kulenin yeni vurduğunu hani daha yeni fark ettim bunu ben.
Menzilden çıkmamış.
Tamam, kuleye açtık sayılır.
Şuraya geldim, menzilden çıktı zannettim, kule vuruyormuş, farkında değilim.
Evelynn bu taraflarda.
Tamam kule aç.
Bir kule açtık, hatta ikinciyi de açmış kadar olduk. Ben onu açarım az sonra. Allah'ım yarabbim.
Altında sıradan bir gün. Evelynn de çok sıkıntı. Ashe'le Evelynn bak.
Giray.
Sorun yok. Bunu kesersem gücüm artacak.
Yetişiyoruz gibi. Aşağı.
Ama bu ölmüyor. Tank kasmış.
Aşağı doğru kaç. Aşağı doğru kaç.
Tamam, ölmem ölmem.
Bak, açmana gerek yok.
Ulti atarsa sana tek atabilir.
Sen öptün hepsini.
Okey. Güzel.
Sen de Blue ne ara bitti peki?
8 seviye olduktan sonra arkadaşlar ve bir iteminizi bitirdikten sonra EQ yaparak büyücü minyonları kesebilirsiniz rahatlıkla.
Murat abi açarız gibi.
Kaç.
Açam.
Ben burayı açacağım şimdi.
Olan Luli oldu.
Mordekaiser rahat lane'e dönebilen bir şampiyon.
Lulu da bana oynuyor ya.
Hop açtım ben soloyu.
Helal. Ejder geliyor. Murat abi. Çarpını adam gibi at.
Tamam.
Poppy karıştırıyorum ben bu ikisini. Bunun arkadaşları var büyük ihtimalle.
Olur.
Evet.
35 saniye var daha. Ben de gideyim abi abi.
Kötü sıçra.
Evelynn yok. Evelynn burada değil. Evelynn burada değil.
Evelynn bende, Evelynn bende.
Evelynn gözükmez zaten.
Tamam 8 saniye sonra oynarım. Ama
Ultin olsa var ya çok iyi olurdu.
Giray Evelynn'i kes.
tamam arkadaşlar şimdi Banshee'nin neyi bu dua, ne lan bu duayı çıkıyoruz.
Murat abi ulti. Tut. Tut ulti. Tut tut tut.
Bir dakika geliyorum size. Bir totem motem var mı bir şey?
Aa.
Hiçbir şey yok mu? Ben nereye?
Oha bu ne?
Kule vurdu bana.
Tamam bir tane küçük minyon varmış.
Lulu.
Hemen onu açıklayayım.
Lulu. Bu Poppy'nin bana bir şey mi var ya?
Giray çek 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 çek.
Alamadım.
Alerjisi mi var bu Poppy? Abi şu Poppy hasar da yemiyor ki.
Tamam.
Giray eritebilirsin. Murat abi ne? Abu.
Ama çalmazsanız sen... Güzel.
Kanka çık. Giray ne yaptın lan?
<laughs>
Ben de burayı açayım bari,
İyi güzel.
Hile.
ne yapayım.
İttir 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 ittir.
<laughs> Hile. Tamam buna cana bak. Ya kule.
İttir ittir ittir.
Güzel bayağı açtık bu arada.
GG.
Bak bana basıyor hala ya. Dengesize bak. Bak bak bak.
Tamam aç.
Açıp çıkalım.
Helal oğlum.
Tamam dürttüm. Açıp çıkalım aynen.
Açıp çıkalım.
Çık.
Çık çık çık.
Ready varsa ben bir nasipleneyim onu ya.
Blue'suna bir gideyim ben de ondan nasipleneyim. Hatta ben Evelynn'den nasipleneyim direkt.
Hop.
<laughs> Yusuf Evelynn'i.
Evelynn'in da bana garezi var galiba.
<laughs> Bitirin.
Lülü tavuklarımı aldı.
Tavuklarımı aldı.
Ben gideyim item alayım, 1500 para var.
Şu itemi bitirene kadar bende arkadaşlar.
Bir ruh gömleği mi alsam ne yapsam? Donmuş yürek alınır ya. Girer gibi.
Arkadaşlar bu karakterin en basit kombosu EQ bu kadar. <laughs> Bir de düz vuruş attınız mı pasifiniz devreye giriyor. O zaman da daha iyi oluyor.
Evet. Kafaya vuruyor. Şey küre.
Aynen bayağı vuruyor zaten.
Murat abi redini alıyorum, sende var.
Al al, bende var.
Bizim redimiz.
Benim dedim.
Komünist.
<laughs> Bizim.
Rejimci. Devrimci.
<laughs> Yetişirsen alırsın.
Devrimci. <laughs> Yetişirsen alırsın.
Evet.
Açayı oynamaz.
Ezreal.
Ben altın kasıyorum.
Açayı oynar.
Okey.
Oynayayım mı?
Oyna bakayım.
Oyna bak.
Hop.
Kim beni? Ne yaptı bu?
Giray.
Tamam, bana yardıma gelin.
Geldim.
Ya da gerek de yok aslında.
Giray nerede?
Oo Giray burada çok kişi var. Ha, maşallah maşallah.
Tamam, oynarız aslında. Tamam, ya da çıksak mı bilmiyorum.
Oynarız oynarız. Ben bir ulti atam oraya.
Ben eş nerede onu yok edeyim.
Bir item alaydım keşke.
Evelynn nerede? Evelynn gene ölmüş.
Evelynn kavuştu Evelynn.
Lan.
Benim kilim <laughs> çaldım galiba ama.
Oğlum donmuş yürek de aldım. Bir yavaşlatıyorum.
Ya abi niye ben niye?
Oy.
Allah Allah, adamın bana garezi var.
Yusuf. Yusuf uçtu.
İyi, Kaysa 10-0 olmuş.
NBC'ye bak ya.
Kayısı 10-0 gayet güzel.
Dur yok edeceğim onu gel.
Altında sıradan bir gün. Öfkesi büyüyormuş.
Öldüm beyler.
Oğlum, öfkesi büyüse ne olur?
Murat abi ölüyor. Kuleye vurdu. Tamam, güzel oyundu.
Kule bana mı vuruyormuş? Ben ona vururum.
Ya Evelynn gel buraya.
Yani teslim oldum.
GGVP. Evet arkadaşlar, güzel oyundu.
Ayının gücü.
Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, zaferimizi de aldığımıza göre bugünkü videomuzu bitirebiliriz burada. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir dakika. Hasarım nerede benim? Hasarıma nasıl bakacağım? Her neyse. Ha, burada. Bir dahaki LoL bölümlerinde görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.